Buraya gel, buraya, buraya. Şadiye'den korkuyor. Gel, gel, yataklar dolu. Gel buraya gel. Gel Ponçuk. Gel anne. Gel. Şadiye kalk, sana kızıyor. Şadiye sana kızıyor. Kalk. Ponçuk gel. Gel. Gel buraya bak, korkuyor. Gel Ponçuk gel. Ponçuk buraya. Ne yapsın Ponçuk? Ulan Batur orada. Çarşı orada. Anne orada. Pamukçuk orada. Önünde engeller var, geçemiyor. En büyük engel de bu. Bak. Bu en büyük engel. Korkulu rüyası. Cebellah Şadiye. Gel gel tamam gel. Gel Şadiye de dursun burada gel. Gel geç geç buraya. Geç geç. <laughs> Korkudan ya. Allah'ım ya. Ponçuk.